Biliyorum belki çoğunuz bu kostümü sever. Ama bana göre kötü çünkü sadece R model almış gibi. Şöyle deneyelim. Şöyle baktığımızda animasyonlar ve efektler falan iyi. Ama tabii ki dediğim gibi Penny R model almışa benziyor. Onun dışındaki her şey iyi, güzel, hoş yani. Eğer alırsam kullanır mıyım? Kullanırım, sonuçta gizemli kostüm. Bu kostümü beğenmedim çünkü Pop Penny ile aynı durum. Çok fazla numarası yok yani, sadece karakterin kukla versiyonu. Şimdi oynayışlara geçelim. Efektler güzele benziyor ama animasyon kötü. Şimdi süpere bakalım. Yani normal efektler ile aynı. Bence destansı olmayı hak etmiyor bu kostüm ama süper ender kostüm olabilir en fazla. Eğer illa kostüm destansı olacaksa Galaksi Fırtınası kostümü de bunun yerine geçebilir. Tabi söylediğim gibi kostümün numarası yok. Sıradaki kostüme geçelim. Bence bu kostüm çok olmasa da iyi. Zaten süper ender kostüm, ayrıca efektler ve animasyonlar falan da var. Hem bu kostüm diğer karakterlere yakışmazdı, Kit'i seçerek iyi yapmışlar ve yakışmış. Hadi oyun içi görüntülere geçelim. Oyun içi görüntüler böyle. Zaten söylediğim gibi efektler falan da olduğu için güzel. Bence süper ender olmalıymış zaten kostüm. Bence destansı olsaydı hak etmezdi. Şöyle süpere bakalım. Süper gene aynı. O zaman sonraki kostüme geçelim. Evet, ender kostüm, efekt ya da animasyon yok ama görüntü olarak iyi bence. Oyun içi görüntülere bakalım. Zaten dediğim gibi efekt yok. O yüzden bu kostüm ile pek uğraşmayalım. Hızlıca geçiyorum. Bu kostümün de efekt ve animasyonları bulunuyor. Bana göre on üzerinden yedi. Oyun içi görüntülere bakalım. Efektler o kadar iyi değil bence. Kostüm zaten süper ender. Haydi süperi deneyelim. Süper'in animasyonu normal saldırı ile aynı. Dış görünüş fena değil. O zaman birinciyi açıklamadan önce like at, abone ol. Hazırsanız geçiyorum. Gördüğünüz gibi kostümün efekti bulunuyor ama animasyon bulunmuyor. Ama bana diğer kostümlere göre daha iyi geldi. Şöyle süper kullanalım. Kısaca birincimiz el yapımı Surge oluyor. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.